Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz de iyiyiz. Şükürler olsun. Bugün böyle lahana sarması yapacağız. Ben haşladım gördüğünüz gibi. Bu dereotu böyle bir içimizi hazır ettim. Şöyle kapağını kapatalım. Birazdan sizlerle bunu hem sohbet edelim hem de saralım. Kaşığı da böyle bir kenardan bıraktım karıştırmak için. Yanlış anlamayın. <laughs> İçine düşmedi, kenarında duruyor. Arkadaşlar çok iddialı değilim ama bakın <laughs> ben başladım sarmaya lahanamızı. Biraz da iri gözüküyor kamerada ama o kadar da iri değil de ben başladım sarmaya. Şöyle ayarladım. Kesiyorum, ayarlıyorum. Biliyordur arkadaşlar da zaten lahana sarmasını nasıl olduğunu. Şöyle bir bakalım. Küçük küçük kesmeye çalıştım. Çok iddialı değilim, yine belirtiyorum. <laughs> Küçük küçük sarıyorum. Lahananın da birazcık irisi güzel oluyor ama bilmiyorum yani. Herkesin sarma şekli farklı olabilir. Lahanamız da güzel çıktı. Fena değil arkadaşlar. Annem çok almış. 2 tane 3 tane almış kendine. Annemin yanına gittiğimde de annem verdi ki kızım bunu da götür de sen sar diye. Anca bu kadar çıktı gördünüz ya haşladığımda da. Biraz ziyan olmuş lahana yani. Alabildiği kadar küçük sarmaya çalışalım. Dışarıda da bir kar var arkadaşlar. Bayağı bir yağdı. Bembeyaz her yer. Çok güzel şu anda. Aslında çıkıp gezmek istiyoruz ama soğuk bir yandan da. Karın soğuğu başladı. Şimdi de yağmadı ama güzel de değil hava. Böyle soğuk var. Her yer buz gibi. Karı da gösteririm size. Sarmamızın sonunda karı da gösteririm. Her yer bembeyaz. Yılın karı böyle erken geldi, güzel geldi. İhtiyacımız da vardı. Yağsın da arkadaşlar bu hastalıklar. Nezle, grip olayları, virüsler biraz azalsın. Kar olmadığı için hastalıklar da çok oluyor.
Önceden kar yağdığı zaman dışarıdan hiç içeri gir. Ama yine de güzel oluyor. Evet, bakın arkadaşlar. Şöyle yine geleyim. Ben sarmaya devam edeyim. İçimizin güzelliğine bakın. Güzelliğine bakın. Bakalım arkadaşlar, ben devam edeyim. Sonra görüşelim. Arkadaşlar bitirdim. Şükürler olsun şöyle. Arka plan şurada. Bulaşıklar falan. Şimdi bunları bir poşetleyeyim. Sizinle beraber de mutfağımızı toplayalım. Şimdi bunları beraber poşetleyelim. Bunu da şöyle alayım. Ben hemen pişirmeyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir poşetleyeyim. Sonra pişirelim. Dolaba koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle küçük küçük yapalım. Az az. Minik minik pişiririz. Normalde pişirmeye kalkırsak hani kalabalık değiliz biz. Kalabalık olana bir kerelik olur. <laughs> Bir yemeklik. Ama kalabalık değiliz ya biz. Böyle iki yemeklik gibi ayarlayalım. Şöyle yapayım. Arkadaşlar buna bile ne şey yaptık. Bu işler çok yorucu oluyor. Hemen mutfağımızı falan şuralarda bir toparlayayım. Bunları bir kaldırayım da. Bulaşıklarımızı, ortalığımızı bir toparlayalım. Tabi ister istemez bununla yaparken de bulaşık oluyor. Ne yapalım? Olsun arkadaşlar tek. Hayırlısı olsun. Yıkarız. Şöyle azar azar koyayım. Çok olmasın. Küçük tenceremizde az az pişirdik böyle. Hani bir kere de yenir kalkılır. Küçük küçük poşet yapalım.
Lahanamız çok küçüktü zaten. Bir de biraz ziyan olmuş. Demiştim ya annem verdi diye. Bayağı bir ziyan olmuş. Neredeyse hani böyle ortası kalmış. Dışlarına şey yap, bitmiş bitmiş dışları. Ortası kalmış. Öyle de olunca ancak bu kadar çıktı. Olsun, Allah'ım sağlıklı yemeler nasip etsin bakalım. Bunları böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar küçük küçük poşetleyin ben. Siz de sıkılmayın. Sonra beraber mutfakla bulaşıkları hallederiz sizlerle beraber. Oraları toparlarım. Arkadaşlar onları yerleştirdim. Şöyle geçtim şimdi şu mutfağımızı toparlayalım. Böyle işlerde de çok bulaşık çıkıyor. Şunları bir makineye koyayım da arkadaşlar, birazcık makinem doldurayım. Hem de yıkansın. Şöyle yapalım. Bir de çok makineye, çok büyükleri ben koymuyorum arkadaşlar makineye. Büyük olanları fazla makineye doldurmuyorum. Onları hep elimde yıkıyorum ben. Yer kaplıyor bir yandan. Bir de böyle daha iyi oluyor. Rahat cip falan yapıyorum bunlara. O yüzden çok büyükleri elimde yıkıyorum. Şu tavaları da çok koymam ben arkadaşlar. Siz koyuyorsunuz mu tavalarınızı? Şöyle yağ çözüyorum da biz iş yapana kadar beklesin böyle. Buraları toparlayana kadar yağ çözdü. Biraz beklesinler.
Evet, çok oldu arkadaşlar. Çok köpürdü. Birazcık çamaşır suyu da dökelim de içimiz rahat etsin. Yoksa rahat etmez içimiz arkadaşlar. Buna çamaşır suyu koydum. Böyle bitmişlere de çamaşır suyu dolduruyorum. İyi oluyor elimin altında. Rahatça kullanıyorum. Şey, bulaşık makinesinin parlatıcıları var arkadaşlar. Onlara şey yapıyorum. Bunlar da bezlerimiz, hani içimiz iyice rahat etsin bezleri falan. Bakın arkadaşlar, bu kabak lifi. Kabak lifiyle yıkıyorum bulaşıklarımı. Şöyle göstereyim size de. Uzak biraz oldu ama bundan da var. Süngerimiz de var da. Genelde bunu kullanıyorum şey olaraktan bulaşıklarımıza. Daha rahat oluyor bu. Hem de hijyen açısından buna daha iyi diyorlar. Bakalım. Şimdi de bundan deniyorum. Nasıl gidecek? Epeydir yıkıyorum tabii de. Siz de görün dedim. Önce şunu bir yıkayalım da arkadaşlar. Kahve makinesinin demliği. Bunu bir yıkayalım, çıksın aradan. Zarar falan görmeden. Şunun ağzını kapatalım. Şöyle bir kesim dökelim. Böyle dereotu da, siz de öyle misiniz arkadaşlar? Dereotu her yere bulaşıyor böyle. Dereotu olduğu gün bir yerden mutlaka dereotu çıkıyor. Şurada bir borcamım var. Buna da alayım. Evet arkadaşlar, bizde iş bitmiyor. Ben bu mutfağımızı da temizleyeyim. Kaldırdım, şükürler olsun. Yine sizlerle görüşmek üzere. Bulaşık da bayağı şey bitmez yani daha. Hoşça kalın, sizi sıkmak istemiyorum. Görüşmek üzere.